Selamlar. Türkiye'den ve tüm dünyadan kanalımı izleyen, takip eden, abone olan herkes hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Bugün börek yapacağız arkadaşlar. Patlıcanlı börek yapacağız. Oklavasız çok kolay bir şekilde açılan börek hazırlayacağız. Oklava açmayı bilmeyen, yufka açmayı bilmeyen herkes bu böreği çok kolay bir şekilde yapabilecek. Biliyorsunuz patlıcan oldukça sağlıklı bir sebze. Bahçemizde de var. Ne yapalım? Hemen birazcık bir patlıcan böreği yapalım dedim. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet, böreğimizi hazırlamaya geçiyoruz. Kabımı hazırladım. Bir bardak ılık suyum var. Bir de yarım bardak, toplamda 1,5 bardak ılık su koydum kabımın içine. Üzerine şöyle tam yarım değil, biraz eksik sıvı yağ döküyorum. Sıvı yağ böreklerin açılmasını çok kolaylaştıracak. Göz ayarı da tuz atıyorum. İlk önce hamurunu yoğuracağız böreğin ve karıştıralım. Biraz da şöyle bakın, dolu değil, tatlı kaşığıyla maya, fazla değil bak, bu maya çok az konacak. Güzel bir karıştırdık, maya da eridi. Üzerine un ilave edeceğiz. Şöyle bir kaba doldurdum. İlk önce her zaman olduğu gibi çırpıcıyla, daha sonra elimizle yapacağız tabii ki de. Şöyle bunu yiyecek bu. Tamamını döktüm. Bakın koyu kıvam oldu. Artık elimizle karıştırmaya geçiyoruz. Tamamdır. Şöyle koyalım bunu. Biraz daha un doldurdum. Şimdi kollarımızı şöyle bir çekelim. Ve hemen elimizle yoğurmaya geçiyoruz. Yavaş yavaş un ilavesi yaparak yoğuracağız. Evet, hamuruma yeterli unu koydum. Şöyle ikinci koyduğum tabaktaki un da gitti. Toplamda 3-4 bardak arası un gitti arkadaşlar. Çok aşırı sert olmayan bir hamur elde etmemiz lazım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu da artık yapışmayı kesti. Şu anda hamurumuz hazır ve bu dinlensin. Şöyle bir kapak, poşet, neye geçirseniz geçirin ama kapatın. Bu şekilde bu hamuru şimdi dinlendireceğiz. Sıra geldi iç malzemesini hazırlamaya. Şimdi hamurumuzu şöyle kenara alalım.
Burada bu beklesin. Sıra geldi patlıcanlarımıza. Şöyle 4 tane, 5 tane hatta patlıcanım var benim. Bahçemden topladım. Bunlar birkaç gün oldu ben toplayalı. Elim değmedi pişirmek için. Bugüneymiş kısmet. Hemen patlıcanlarımı şimdi kabuklarını soyacağım. Ben kabuklu koymayacağım. Kabuklu koyan arkadaşlara da saygımız sonsuz tabii. Herkes istediğini kullanır. Ama ben kabuklu sevmiyorum. Şöyle güzel bir kestik başlarını ve hemen soyucumuzla soyuyoruz. Bu şekilde patlıcanlarımı soyacağım. Evet, patlıcanları soydum. Şimdi doğrayalım. Hemen şöyle doğrayacağız. Dörde bölüyoruz. Küçük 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 doğrayacağız arkadaşlar. Bakın. Ufak ufak böreğin içinde kocaman olmasın yani. Onun için şöyle ufak ufak doğruyoruz. Patlıcanlarımız hazır. Hemen şimdi üzerine tuz serpiyoruz. Şöyle biraz bolcana acıları çıksın. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tamamdır. Biraz beklesin ki acıları çıksın. Bu arada ben burasını toparlayayım. Evet, patlıcanlarımız hazır. Şimdi diğer malzemelerimizi doğrayacağım. Bir baş soğanım var. 3-4 tane yeşil biber, 2 tane kapya biber. Ufak biraz ama olsun. Yoksaydı hiç gerek yok kapya biberi. 3 diş sarımsak. Şimdi ben bunları güzel bir doğrayacağım. Ufak ufak tabii ki de. Şöyle minik minik sıçan dişi gibi doğrayacağız. Önce soğanı doğruyorum. Şimdi biberleri. Yani onları da küçük küçük. Şimdi kapya biberleri. Onların çekirdeklerini alıp da doğrayalım. Kapya biberleri de doğruyoruz. Yine ufak ufak. Tamamdır. Şu anda hazır iç malzememizde. Hemen patlıcanları yıkayacağız. Hemen bol suda yıkıyoruz. Bakın şimdi şöyle suyunu sıka sıka kabımıza alıyoruz. Bu şekilde acıları gidecektir zaten patlıcanların. Bu şekilde 2-3 kez yıkayacağız arkadaşlar. Tamam, ocağa koydum. Biraz şimdi sıvı yağ dökeceğim.
Üzerine biber, soğan karışımını döküyoruz. Karıştıralım. Şimdi güzel bir kavuruyoruz. Tamamen kavuracağız yumuşayana kadar. Birazcık tuz atıyoruz. Çok fazla bir atmayalım. Patlıcanları koyunca yine atacağız. Şöyle kavuralım. Evet, tamamen kavurduk. Bakın oldu bayağı bir. Şimdi patlıcanları ilave ediyoruz. Şimdi patlıcanları kavuracağız. Birazcık da patlıcanlara şöyle tuz atalım. Çok da atmayacağım. Karıştırıyoruz ve patlıcanları da kavuruyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı şöyle şeker koyuyoruz arkadaşlar. Bu şeker patlıcanın marulunu, acısını biraz alacak. Onu da ilave ettik. Devam edelim kavurmaya. Evet, üzerine şöyle bir kaşık ben salça koyuyorum. Bakın bir karıştıralım nasıl gelecek. Yeterli. Üzerine olmazsa olmaz tabii ki de karabiber ilave ediyoruz. Patlıcana en çok yakışan baharattır karabiber. Mis gibi koktu. Şu anda patlıcanlarımız pişti. Ocağımızı kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi harcımız soğusun. Evet, şimdi hemen hamurumuza geçelim. Şöyle zeminimize çok az, bakın elimizi hemen hafif yağ sürüyorum ki açması kolay olsun. Hop, hamuru çıkardık. Şurada dursun. Toparlayalım şöyle. Oo, çok güzel oldu, gördünüz mü? Dinlendi hamur ve süper bir hamur oldu. Şöyle dörde böleceğim arkadaşlar. Önce yarısını bakın ikiye, daha sonra tekrar ikiye ve dört parçaya hamurumuzu bölüyoruz. Tabağımızı koyalım. Birazını şöyle tabağımıza çıkaralım buraya ve burada beklesin bu. Bir tanesini burada bırakıyoruz. Çok az, dediğim gibi şöyle bir yağ, bakın çok fazla değil. Hemen şimdi bir tanesini koyuyoruz ve elimizle açıyoruz. Hadi bakalım. Hiç oklavaya, merdaneye gerek yok. Şu şekilde açıyoruz. Açabildiğimiz kadar.
Azıcık hafif yağlayalım elimizi. Bakın bu şekilde kenarlarını incelterek. Evet, bu kadar açmak yeterli. İç harcımız tamamen soğudu. Ben şimdi iç harcımı 4 parçaya böleceğim. Hemen yufkamızın şöyle kenar kısmına koyuyoruz. Patlıcanları iç harcı koyduk şöyle kenar kısmına. Şimdi hemen bu uç kısmından şöyle içine doğru kıvırıyoruz. Şu şekilde ve yuvarlıyoruz tabii ki de. Evet. Böyle birazcık uzatalım. İşte oklavasız da bu şekilde çok güzel börekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Oklava kullanmayı bilmiyorsanız işte size en kolay bir börek tarifi. Herkes yapsın. Değil mi? İşte süper. Şuraya koyalım. Dursun. Hazır ettik. Şimdi tepsimizi alalım. Şöyle hemen tepsimi yağlıyorum. Koyuyoruz tepsimizin içine böreklerimizi. Birazcık şöyle üzerinden bastırıyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Birazcık şöyle şekil veriyoruz. İşte böreklerimiz hazır oldu. İsterseniz yumurta sürebilirsiniz ama ben hiç sürmeyeceğim. Sadece yağ. Bakın bu şekilde. Börek yağı sever arkadaşlar. Bunu unutmayın yani. Ne kadar güzel yağ dökerseniz börek o kadar güzel olur. Evet, böreklerimi hazır ettim. Şimdi hemen fırınımı çalıştıracağım. Üzeri kızaracak. Piştiği zaman fırından alacağız. Pişmek üzere fırına götürüyoruz.
Evet, böreğimiz pişti. Nar gibi de kızardı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Çok az avucumuza birazcık su alıyoruz. Şunların üzerine şöyle hafif su gezdiriyoruz. Şöyle üzerlerine. Ve kapatıyoruz. Bu şekilde yumuşamasını sağlıyoruz. Biraz beklesin, daha sonra devam edeceğiz. Şöyle bakalım. Böreklerimiz soğudu. Ay çok güzel oldu. Vallahi süper oldu. Hepsi birbirinden güzel oldu arkadaşlar. O kadar pişirdik. Şöyle bir tanesinden koparalım. Of. Görüyorsunuz içinde patlıcanları ne kadar güzel duruyor. Hemen tadına bakalım arkadaşlar. Evet, patlıcanlı böreğimizin tadına bakıyorum. Tabii çayımı yapmadım ama yaparım daha sonra. Sizlere göstermek amacıyla tadına bakacağım. Oo, süper olmuş var ya. Yok böyle bir lezzet. O kadar güzel olmuş ki hani kıymalıdan da çok daha lezzetli. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Kendim yaptım diye demiyorum ama aşırı lezzetli olmuş, aşırı güzel olmuş. Hemen denemenizi tavsiye ederim. Şöyle <laughs> ellerimizi, parmaklarımızı da yalayalım. Çok güzel olmuş çünkü. Börek harika olmuş. İnanın hemen kalkın deneyin. Herkes yapabilir. Oklavasız yaptık bu böreği, gördüğünüz gibi elimizle açtık. Ve süper ötesi bir lezzet olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu böreği yaparsınız. Kahvaltılarda, normal zamanda yapın bu böreği. Bol bol tüketin. Çok lezzetli, çok sağlıklı bir börek. Hadi bakalım, videomu burada bitiriyorum. Her zaman olduğu gibi. Ne diyoruz, ne diyoruz? <laughs> Kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Açıyorsunuz ki en güzel videolarımdan hemen haberiniz olsun. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere.